Herkese mutlu akşamlar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Bugünkü videomda sen ve o ikinizin ismine özel bir açılım yapacağım. Bu kez sadece platonik aşklara yöneleceğiz arkadaşlar. Özellikle yorumlarda okuduğum kadarıyla hep e, platonik aşk açılımı istiyorsunuz benden. Ben de sizi kırmak istemedim. Bir sonraki videom yine bu tarz ex partnerlere özel olabilir. Dilerseniz görüşlerinizi her zaman yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince okumaya çalışıyorum ve cevaplandırmaya çalışıyorum arkadaşlar. E şimdi burada ikinizin ismine özel nasıl olacak? İlk defa bu videoya denk gelen arkadaşlarım olabilir. Sizin adınıza ve onun adına harf kartlarından seçeceğim. Yani aslında en az altı tane seçiyorum ama bazen iç sesim bana daha fazla seçmem gerektiğini söylüyor. Daha fazla da seçebiliyorum. Ee, seçtiğim harf kartlarında isminizde veya soy isminizde en az bir tane harf çıkması uyumlanma ihtimalini de arttırıyor tabii ki. Ee, ama daha çok harf çıkarsa tabii ki daha çok ihtimal artıyor gibi düşünebilirsiniz. Ben buna niyet ediyorum en azından ve açıkça söylemem gerekirse daha çok e, abone arkadaşlarımın niyetine yapıyorum genelde açılımları. Hani e, bunu da söylemek istedim. Hani gönlümden geçen abone olan arkadaşlarım oluyor. Onların niyetine açıyorum kartları. E, bu videoyu ne zaman izlerseniz geçerli olacak. Çünkü zamansız zamana e, özel oluyor tüm videolarım. Eğer belirli bir tarih belirtmediysem ve e, şimdi abone olursanız da tabii ki sizin adınıza geçerli olacaktır. Arkadaşlarım, şimdi e, bu arada bazı arkadaşlar platonik aşk nedir <clears throat> diye soran arkadaşlarım oluyor. E, özellikle erkek arkadaşlarım ve e, yabancı arkadaşlarım. Platonik aşk, beğendiğiniz, hoşlandığınız bir insan vardır. Duygularınızı söyleyemiyorsunuzdur. Onun duygularından da emin değilsinizdir. Tam olarak bunu gösterir. E, tabii belki duygularınızı ifade ettiniz, e, bir karşılık alamadınız. Bu da olabilir. E, ama ilişkinizin olmadığı bir insan olması gerekiyor. Tabii ki iletişiminiz olabilir bu kişiyle. Arkadaş olabilirsiniz bu kişiyle, e, iletişiminiz olabilir ama e, onun duygularından emin değilseniz ve bir ilişkiniz yoksa e, size özel olabilir arkadaşlar. Şimdi e, lafı çok uzattım. Şimdi sizin ve onun adınıza, sizin adınıza ve onun adına, anlatım bozukluğu oldu, e, harf kartlarından yararlanacağım. Şimdi öncelikle kendi isminizi içinizden üç kez geçirmenizi istiyorum. Ha bu arada onun ismini, bil, soy ismini bilmiyorsanız ismine odaklanabilirsiniz sadece. İsmini bile bilmiyorsanız, mesela uzaktan beğendiğiniz bir insandır, nickname'ine bile, yani kullanıcı adına bile odaklanabilirsiniz. Yani burada önemli olan enerjiyi okumak. E, ve tabii ki kişiye özel olmadığı için bu şekilde niyet edebilirsiniz. Ama kişiye özel açılımlarda mutlaka isim istiyorum arkadaşlar. Onu da belirtmek istedim. Şimdi sizin adınıza harf kartlarından seçeceğim. İsminizi içinizden üç kez geçirin.
Evet arkadaşlar, isminizde K, T, Y, F, A, J, O, isminizde veya soy isminizde K, T, J, O, A, F, Y harflerinden en az bir tanesi varsa uyumlandınız. Şimdi ona bakacağız. Bu arada yabancı arkadaşlarım gerçekten kanalımda varmış. <clears throat> Yorumlarda belirtiyorlar. J harfi sürekli bu yüzden çıkıyor bence, abonelerime niyet ettiğim için. Şimdi bakalım onun isminde hangi harfler varmış, kimler uyumlanacak? Şu kart kendine atmak istedi. O harfi. Onun ismini de, ismini veya soy ismini ya da ikisini birlikte nasıl niyet ediyorsanız içinizden üç kez geçirin. Onun isminde veya soy isminde N, E, Ç, I, Ü, O, P, P harflerinden, N, E, Ç, I, O, P, Ü harflerinden en az bir tanesi varsa o da uyumlanmış oluyor. Yani ikiniz birbirinize uyumlanmış oluyorsunuz ve bu açılım size uygun olacak olabilir. Yine de yorumladığım zaman, yorumlarken bu açılımın size özel, yani size uygun olup olmadığını anlayabilirsiniz arkadaşlar. Yine de kişiye özel demiyorum farkındaysanız. Kişiye özel açılımlar çok daha net çıkar. Ama biz burada ne için çabalıyoruz? Enerjileri, belirli enerjileri eleyelim, uyumlanma ihtimaliniz artsın diye e, çabalıyoruz. O yüzden e, bakalım kimler uyumlanacak, yorumlarda da bekliyor olacağım. Bir daha okumak istiyorum. K, T, Y, F, A, O, J harflerinden. Sizin isminizde en az bir tane varsa veya soy isminizde, onun isminde de N, E, Ç, I, Ü, O, P harflerinden en az bir tanesi varsa uyumlandınız. Şimdi açılıma başlıyorum. Bu kısmı hızlandıracağım. Çok bekletmek istemiyorum sizi.
Sevgili arkadaşlarım, açılımı oluşturdum. Sol kısım aklınızdaki kişi, sağ kısım sizi simgeliyor. Ortadaki kısımda şu an ne durumdasınız, bu kişiyle ne gibi gelişmeler olabilir ihtimalleri gösteriyor. Ee, sonuç kartlarını birazdan açacağım. Ee, yine kendi oluşturduğum kartlarımdan da, yani kendi tasarladığım, hem onun adına hem sizin adınıza iki tane seçtim. Onları da birazdan açacağım. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişiye baktığım zaman erkek arkadaşlarım için müjdemi isterim ki direkt kadının kalbi e, çıkmış. Sonuçta sizin adınıza niyet ediyorum burada ve e, erkek arkadaşlarım aklınızdaki kişinin de kesinlikle aklındasınız. Hatta kalbinde bile olabilirsiniz. Yani sizinle ilgili kesinlikle duyguları oluşmuş veya oluşmaya başlamış diyebilirim. Kadın arkadaşlarım için ise bu kartı şu şekilde yorumlayabilirim. Sizin duygularınızın farkında. Yani sizin onu beğendiğinizi, bir gözünüzle onu takip ettiğinizi biliyor arkadaşlar. E, bu yüzden de aklındasınız dolayısıyla. Şimdi e, onun tarafına baktığım zaman yine burada bir bekleme enerjisi çıkmış. Yani sizinle ilgili bazı konularda evet aklındasınız. Evet erkek arkadaşlarım için e, bu kadının kalbi sizde, yani onun da duyguları oluşmaya başlamış. Fakat e, emin olamadığı bir şeyler var ve kafasını kurcalayan bu durumlardan dolayı beklemeyi tercih ediyor. Şimdi burada size baktığım zaman ise üçüncü kişilerin olumsuz etkisi çıkmış. Yani e, bu kişiyi, bu kişinin hayatında biri olabilir ya da siz öyle sanıyor olabilirsiniz. Şimdi ben burada bir ilişkisi olduğunu görmedim. Böyle bir durum çıkmadı ama sizin ruh halinizde ise üçüncü kişilerden dolayı bir kıskançlık durumunuz çıkmış. Yani bir rekabet, kargaşa hissediyor olabilirsiniz kendi kendinize. Bunu kendiniz de yaratmış olabilirsiniz. Yani bu sizin kendi takıntılarınızı da gösteriyor olabilir. İşte hayatında biri var mı? Galiba var. İşte bu kıza çok yakın davrandı ya da bu erkekle ilişkisi olduğunu düşünüyorum gibi böyle kafanızdan çok fazla kuruntu, takıntı geçiyor olabilir. Takıntı yapmış olabilirsiniz. Ama ben onun tarafında böyle büyük bir aşk yaşadığı bir insanı görmedim. Tabii ki durumunuza göre alıp kabul edin. Ama sizde çok fazla aşırı bir kıskançlık, ikilem, gitgeller çıkmış ve bu kişiyle ortak bir durumunuz çıkmış arkadaşlar. Karo onlusu ve karo altılısı sizin bu kişiyle bir ortamda karşılaşma ihtimalinizi gösterdi. Yani bu kişi sizin okul arkadaşınız, sınıf arkadaşınız olabilir. Aynı iş yerinde çalışıyor olabilirsiniz, aynı kursa gidiyor olabilirsiniz, aynı bina, aynı ortam, aynı kafede sürekli denk geliyorsunuzdur ya da ortak arkadaşlarınız vardır. Bu ihtimal kesinlikle çıkmış. Yani bu kişiyi Bir hafta görmeseniz bir hafta mutlaka görüyorsunuz. Yani açılıma göre kimler uyumlandı diye sorarsanız sık sık gördüğünüz bir insan gibi çıkmış açıkçası. Sizin bir iletişim beklentiniz varken o beklemeyi seçiyor. Sizin bu durumdan dolayı da kafanız çok fazla karışmış. Ortak enerjide de aslında kafa karışıklığınız çıkmış. Onda da ikilemler var. Sizde de ikilemler var arkadaşlar. Peki duyguları var mı? Kadın arkadaşlarım için söyleyeyim. Şimdi büyük bir aşkı çıkmamış kadın arkadaşlarım için söylüyorum. Ama düşüncesi çıkmış. Yani hani böyle bazen duygumuz yoktur ama acaba olabilir mi gibi kafa karışıklıkları yaşarız ya, böyle bir durumu çıkmış arkadaşlar. Ama erkek arkadaşlarım için direkt aşk kartı çıktığı için onu o şekilde yorumlamak zorundayım. E, ama iletişime geçme isteği var ama beklemeyi seçiyor. Sizde bir an önce artık iletişim olsun isteği varken onda bekleme durumu var. Siz bir paylaşım yaşamak istiyorsunuz. Hani buluşmak, konuşmak, bir araya gelme isteğiniz var. E, onda da ben bekleyeceğim. Şu an rahatım, şu an iyiyim, şu an <coughs> ilişkiye hazır değilim gibi düşünüyor. Şimdi neler olur diye baktığım zaman, ha bu arada burç vermeyi unuttum. Kadın arkadaşlarım ateş grubundan olabilirsiniz. Aslan, Koç, Yay. Yükseleniniz olabilir, ay burcunuz olabilir. Bazen ben böyle e, yorumluyorum ama e, bazı arkadaşlarım hani ay burcunu bilemiyor olabiliyorlar. Yükselenlerini bilemiyor olabiliyorlar. O yüzden uyumlanmadık diye düşünmeyin. Belki de ay burcunuzu yansıtıyordur. E, Aslan, Koç, Yay kadın enerjisi çıktı. Bu e, burç uyması bile karakter özelliğini soracak olursanız belki karakteriniz uymuştur. E, böyle biraz kıskanç bir karakterseniz, zaten kıskançlıklarınız da çıktı. E, ve ilgi isteyen, kıskanç, e, bazen bencillikler yapabilen ama sevdiği zaman da çok seven, yürekten seven bir kadını simgeliyor. Erkek olan tarafın ise su grubundan olma ihtimali yüksek. Bakın, kupa valesi, kupa papazı, balık, yengeç, akrep burcundan olabilir erkek olan taraf. Yükseleni ay burcu da olabilir. Karakter özelliği ise duygusal, romantik bir insanı simgeler. Ama böyle bu kişide ben böyle biraz şeyde aslında toprak enerjisi de hissettim. Onu da söylemek istiyorum. Biraz çünkü böyle güvenli yollardan geçmek isteyen, güvenmeden adım atmak istemeyen bir karakteri de gösterdi bana açıkçası. Onu da söyleyeyim. E, neler olur dediğim zaman ikili bir vade içerisinde, yani iki vade bu kişiyle istediğiniz gibi bir gelişme olmayabilir. Çünkü sizde bir iletişim isteği varken o biraz geri çekilecek olabilir. Hem kadın hem erkek arkadaşlarım için söylüyorum. Yani erkek arkadaşlarım için aşk çıktı dedim ama Yine de ikilemleri olduğu için yine de beklemeyi seçecek. E, ikili bir vade bekleyin arkadaşlar. Bu e, açıkça söylemem gerekirse iki haftayı da iki ayı da simgeliyor olabilir. Sonrasında bu kişiyle bir haberleşmeniz olacak ya da onunla ilgili bir haber alacaksınız. Onun duygularıyla ilgili bir haber olacak olabilir bu. Yani o size belki bir haber gönderir. Siz ona bir e, haber gönderirsiniz ama bir haberleşme, bir iletişim ihtimali çıktı ve bu duygularla ilgili olacak dedi kartları. E, mesela örnek veriyorum. E, bu kişiyi sosyal medyadan takip ediyorsanız, işte hayatında bir kadın, bir erkek var gibi e, takıntılar e, yapıyorsanız kendi kendinize e, ve e, hani bunu o kadar çok yoğun hissedecek olabilirsiniz ki ikili bir vade sonunda dayanamayıp işte bu kişi senin kız arkadaşın mı, erkek arkadaşın mı, benim duygularım var diyecek olabilirsiniz. Bu ihtimal var. Yani kadın olan taraf mı, erkek olan taraf mı adım atar dediğim zaman sanki kadın olan tarafın etkisiyle bir e, iletişim olacak, bir haberleşme olacak. Yani bu üçüncü bir kişi de olabilir. Bir arkadaşınız, ortak bir durumunuz da olabilir arkadaşlar. Böyle bir enerji çıktı ama yakın gelecekte hani sevgili olursunuz durumu çıkmadı. İletişim, haberleşme çıktı. Bakalım bu kartlar ne söyleyecek? Şimdi ben bu kartları sizin adınıza ve onun adına seçmiştim. Fakat ikisi de birbirini yansıttığı için bu sizin ortak geleceğinizle ilgili bir enerji olabilir arkadaşlar. Şimdi hem ona bakıyorum, size bakıyorum. Yakınlık ve buluşma kartları çıktı. Demek ki aranızda bir yakınlık olacak daha sonrasında ilerleyen zamanlarda ve hatta bu kişiyle bir buluşma yaşayacak olabilirsiniz. Size demiştim ya, aynı ortamda olma ihtimaliniz çok yüksek diye. Bu kişi kesinlikle hani uyumlanan arkadaşlarım için şunu söyleyebilirim ki uzakta bir yerlerde değil, yakınlarınızda, aynı mahalle olur, aynı ilçe olur, aynı ortamda bulunduğunuz bir insan. Bu kişiyle yakınlaşacak olabilirsiniz. Bakın yakınlık ve buluşma kartı ikinizde de bu durum çıktı ve ikinizde de temiz başlangıçlar çıktı. Yani temiz bir sayfa açma zamanı geldi, yeni bir gün, yeni başlangıçlar. İkinizin ortak bir e, durumu olacak olabilir. E, yeni bir ilişkiye adım atacak olabilirsiniz arkadaşlar. İkiniz için de aynı enerjiler çıktı çünkü. Ama sabır kartı çıktı. Bakın. Çünkü ben de zaten burada bir iki aylık bir süreç gördüm açıkçası. Böyle iki ay gitgeller olabilir ya da iki hafta en az. Bence iki ay olur ama umarım iki hafta olsun diyelim. Böyle bir öyle davranır, bir böyle davranır, beklemeyi seçer, belki hemen sizi kabul etmez, reddeder. Sonrasında bir gelişme yaşayacaksınız. Sonrasında bir şeyler, duygular açığa çıkacak gibi görünüyor. Bir olaya veya kişiye karşı sabır çalıştırmak kartı. Yani zamanı bırakırsanız olumlu sonuçlanacak ama burada diyor ki Bakın, süreci zamana bırakmak ve umarım görebiliyorsunuzdur. Süreci zamana bırakmak ve acele etmemek diyor. Acele e, ederseniz hemen birden olsun isterseniz reddedilebilirsiniz. Hem kadın hem erkek arkadaşlarım için söylüyorum. Bu kişi şöyle söyleyeceğim, yani kadın olan arkadaşlarım için, yani kadın olan tarafın böyle çok merhametli, iyi bir insan, sevecen, duygusal olduğu çıktı arkadaşlar. Yani bu kişiyle güzel bir ilişkiniz başlarsa, ki başlayacak ihtimal var gibi görünüyor. Yine sizin için bir kart daha açacağım. Bu kişi gerçekten duygularını çok fazla gösteren, özellikle kadın olan tarafın böyle bir anne şefkatiyle, hani bazen ilişkilerimizde böyle oluruz ya, hani onu o kadar çok seviyorum ki işte yemeğini yedin mi, işte e, bugünün nasıl geçti gibi böyle bir anne gibi, anne şefkatiyle seven insanlar vardır. Özellikle Venüs'ü yengeç olan insanlarda bu çok vardır. İşte yemeğini yedin mi, işte üstünü sıkı giyindin mi gibi. Böyle bir enerji çıktı. Yani erkek arkadaşlarım için şunu söyleyebilirim ki o kişi sizi bu şekilde sevecek. Sevdiği zaman gerçekten içten, yürekten çok samimi olacak diyor arkadaşlar. Kadın arkadaşlarım, siz de zaten onunla bir ilişki yaşarsanız ona karşı bu şekilde yaklaşacaksınız dedi. Bir tane daha tarot kartlarımdan seçeceğim. Gelecek enerjisi için. Hadi bakalım bir tane daha mesaj alalım. Net bir enerji olsun. Aslında hem şu içimden geldi hem de şu. Arkadaşlar gördünüz mü? Bakın, bekliyor. Ne demiştim? Zamana bırakın demiştim. Direkt bekleme kartı çıktı. Şu anda bekliyor. Ama belirsizliğin ardından gelen bir mutluluk olacak. Şu an bir şeyler belirsiz. Şu an sabretmeniz gerekiyor. Sabır çalıştırmanız gerekiyor. Sonrasında bu kişiyle ilişki ihtimali çok ama çok yüksek. Direkt e, bu durum çıktı arkadaşlar. İkili bir vade sabredin. Yani belki iki ay geçer ama sonrasında hiç ummadığınız güzel bir aşka başlarsınız. O şu an hazır değil. Biraz içine dönmüş bir vaziyette. Kadın olsun erkek olsun. O yüzden biraz beklemeyi seçin diyorum arkadaşlar. Bugün çok ama çok konuştum gibi hissediyorum. Umarım sizi sıkmamışımdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Dilerseniz özel açılım için hemen randevu belirleyebiliriz. Bana hemen Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın.